Burada temel mevzunun yalan olduğunu hissetmiyorum ben. Burada temel mevzu aslında ergeni anlayabilmek kısmı. Şöyle ki ergenlik döneminde gelişim özelliği olarak yine bakmamız gereken bir konu var ki o da şu: sosyal çevreye aidiyet duygusu. Bir ergen için en önemli ödül mekanizmalarından birisi yaşadığı toplum tarafından kabul edilmek. Ergenlik döneminin bana deseniz ki en öne çıkan duygusu nedir? Cevap olarak aidiyet derim. Çünkü ait hissetmediği bir ortamda o varlığını sürdürebileceğini düşünemez. Peki topluma aidiyet ama yalan söylediğinde toplumsal olarak yanlış bir şey yapıyor. Burada o nasıl çelişiyor? Ergen için toplum gelişimsel olarak henüz prefrontal korteks gelişmediği ve mantıklı kararlar veremediği için onun için dar bakışlı bir görüş var. Ve onun için toplum sadece arkadaş çevresi. Yani kendi arkadaş çevresi eşittir tüm toplum gibi bir algı var. Bir genci anlarken böyle yaklaşabiliriz. Dolayısıyla mesela hani bu verdiğiniz örnekten yola çıkarak dar gelirli bir çocuğun kendi sosyoekonomik düzeyinde olmayan ve kendi gibi hiç kimse olmayan, yani kendine ait hissedemediği bir topluluk içerisinde olması onun için zor bir şeydir.
Hı hı.
Şimdi burada o genci ama burslu, başarılı, kazandı, gitti. Ne yapmak lazım? Öncesinde ilk adım burada gencin ne yaptığından önce anne babanın bunu fark edip gencin içerisinde olduğu çevreye aslında uyum sağlayamadığının işaretlerini çocuğunun hareket. Çünkü birden böyle bir yalan söylemek olmaz. Ne olur? Bir bakarsınız içine kapanmış, bir bakarsınız değişik şeyler var.
Bir yalanı fark ettiğimizde, çocuğumuzun bize yalan söylediğini fark ettiğimizde nasıl bir tepki vermeliyiz? Yok, hayır bu yalan, sen yanlış konuşuyorsun mu demeliyiz? Yoksa bu soru kalıbı nasıl olmalı?
Şunu yapmalıyız öncelikle, buradaki ihtiyacın ne? Onu tespit etmeliyiz. Çünkü kimse durduk yerde eğer bu patolojik bir hastalığa dönüşmediyse yalan söylemez.
Hı hı.
Yalan söylemenin iki temel ihtiyacı vardır. Birincisi ya aile çok baskı kuruyordur. Ciddi bir baskı vardır üzerinde ve doğruyu söylese kabul edilmeyeceğini düşünüyordur. Yani bir ergen için konuşuyorum, küçük yaş gruplarında farklı bir ergen için konuşuyorum. Ya da ikincisi, bu onun için toplum kabulü çok önemli dedik ya, arkadaş grubu kabulü. Oraya bir şekilde uyum sağlayabilmek için bu örnekte olduğu gibi çocuk mecburen gerçeği çarpıtmak zorunda hissediyordur. O zaman yetişkin burada ne yapacak? Böyle böyle bir durum var. Görüyorum ki gel bunu bir konuşalım. Sen burada ne hissediyorsun? Mesela arkadaşlarımın beni kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü çevremde kimse böyle değil. Peki sen böyle bir şey söylediler mi gerçekten? Bu sadece senin düşüncen olabilir mi? Mesela arkadaşlarından böyle bir geri bildirim aldın mı? Sen söylemiş olsan ya ben Amerika'ya gidemiyorum tatilde çünkü bizim buna durumumuz yok demiş olsan. Gerçekten seni aralarına almayacaklarına dair bir elinde gerçek veri var mı? Burada ne yapıyoruz aslında? Ergenin perspektifini biraz daha yetişkin düşünce. Çünkü biz öyle düşünürüz ya. Bu benim algım mı? Gerçekten insanlar benim hakkımda böyle düşünüyor mu? Bununla ilgili bir delil var mı elimde?
Hı hı.
Bu sorgulamayı yaparız. Ona da bu sorgulamayı yapması için alan açmamız gerekiyor.